Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
RB Leipzig, son maçlarında güçlü bir performans sergileyerek önemli puanlar toplamış ve ligdeki liderlik konumunu korumuştur. Freiburg ise son dönemde istikrarsız bir grafik çizerek, özellikle deplasman maçlarındaki zorluklarını aşmakta zorlanmıştır. Leipzig'in son 18 maçlık seri galibiyeti ve Freiburg'un Leipzig karşısında 11 maçtır galibiyet alamaması, Leipzig'in bu maçta üstünlüğünü öne çıkarıyor. Maçın gol anlamında da hareketli geçmesi bekleniyor, çünkü her iki takım da son maçlarında gol atma konusunda cömert davranmışlar. Özellikle Leipzig, ligin gol yüksek gol atan takımları arasında yer alıyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.48.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.